Evet, etlerimiz de oluyor.
Nar gibi kızardı mübarekler.
Nar gibi kızardı.
Otluyum otluyum ya benim.
Burası güzel ama değil mi?
Fena değil. Biraz daha temiz olsa bakımlı olsa daha iyi olur yani.
Aynen.
Böyle çok dağınık maalesef.
Böyle suyun şırıltısı eşliğinde dere kenarı. En çok ben salıncağa seviniyorum burada. Şu masayı biraz toparlayayım ben. Oh, harika. Köftelerin üzerine yağ mı sürmüşler?
Yok, kendi yağı ya.
Ha? Yok ya, benim ellerim hep yağ oldu.
Yiyecek yağı gibi mi?
Ha, yemek yağı gibi.
Parlak olsun diye mi sürdüler?
Ne bileyim ben. Oo, çok duman oldu ya. Patlıcan biber közlemesiz olmaz değil mi?
Aynen.
Kırmızı biber almamışız ya.
O biberlere bak. Hormonlu. Bol hormonlu.
Yok, o köy biberi.
E nasıl o kadar büyük?
Köylü biberi. Burada çocuklara böyle zıp zıp. Burada oyuncaklar falan var. Çocukları eğlendirmek için güzel bir yer. Burada da semaverler böyle herkese yakıp veriyorlar. Mangal, semaver. Bizim semaver hazır mı? Tamam. O ileride.
Hı? Mısır. Burası da iç mekan. İzin aldım video çekmek için. <laughs> Kışın da herhalde buralarda yapılıyor. Kışın gelmedim ben buraya hiç. Böyle. Burası otantik bahçe. Geçti mi oğlum kolunların soktuğu yer? Şişti mi? Ay şişmemiş. Şişti biraz. İyi geçmiş. Geçmiş olsun. Evet böyle arkadaşlar. Bu da langırt. Çok oynamışlığım vardır.
Ne yalanı kardeşim?
Hamak da var. En sevdiğim salıncak.
Benim tabletimde Minecraft var, orada para var. Ama beleşe okuldan değil ha. Benim bir tane kuzenim var, Emir abim. O şey, bir tane, birkaç tane uygulamayı, birkaç tane uygulama yükledi. Kendi telefonunda vardı onun.
Ailecek gelip <coughs> piknik yapılabilecek bir yer.
Siz versene şunu.
Evet, bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Semaverimiz de geldi. Daha sonra da çay keyfisi yapacağız. Eline sağlık patlıcan, çok güzel görünüyorsun.
Afiyet olsun.
Hoşça kalın.